Şimdi basit olarak dünkü ekonomi açıklamalarının, ekonominin neler getirdiğini biraz anlatmaya çalışalım sizlere. Şimdi ne geliyor ne gidiyor onu bir adım adım gidelim, konuşalım. Çok kısa özetle hani bizi ne kadar ilgilendiren bölümlerini. N H S'e büyük bir para aktaracaklar. Yani bu ülkede N H S'e büyük aktarmaları demek, açık söyleyeyim mi, benim gözümde daha çok direktörlere, hemşirelere biraz daha fazla para vereceğiz. Ama bizim sağlığımızla ilgili fazla bir şey değişeceğini pek ümit etmeyin. Bu adamların, bürokrasinin esas amacı N H S'i belli ölçüde privatization, Amerikan sistemine doğru göndermek. Bunu görün yani. Sadece bunların değil, bütün parti bürokrat yapısının, e, partilerin esas amacı Reform Partisi'ydi, konservatifti, Labour'ın demeseler de o yöne gitmeleri, yani devletin üstünden o yükü büyük ölçüde almak istiyorlar. Ama N H S'e büyük para aktaracaklar. İnşallah iyi. Ee, emeklilerin kış yakıt parası tekrar geri geldi. O kadar baskı tokadı yedikten sonra, tokat denmez onlara, yumruk yedikten sonra geri adım attılar. Bir faydası olmayacak Labour'a. Keşke yapmasalardı. Başka bir şekil, başka bir isim verselerdi, başka bir şekilde daha iyiymiş gibi sunabilselerdi ama burası az çalışınca bir şey ifade etmiyor, siz de biliyorsunuz. Askere biraz para verecekler. Bu da NATO ilişkilerinden dolayı, Amerika'nın işte, e, restini çekmesinden dolayı bütün Avrupa ülkeleri biraz para harcamaları gerekiyor. Buna mazeret bulmaları gerekiyor ve yani mesela Alman istihbarat başkanı emekli olacak olan, e, ya da oldu mu bilmiyorum. Ya olacak olan ya oldu ya da değişen. Yani Almanya'daki şeyi bilmiyorum. Adam dedi ki önümüzdeki beş yıl içinde Rusya'nın bir, e, NATO ülkesine saldırmasını bekliyoruz diyorlar. Yani evet olabilir ama bahsettikleri şey hani İngiltere falan değil ama İngiltere'de işte Almanya'da işte bize saldırabilir falan şeklinde geçiyorlar. Daha çok bence o eski bloktaki akrabaları, komşularından bir tanesine daha saldırabilir mi Rusya? Belki saldırır. Ee, şeyi denemek istiyor diyorlar. Ee, ne denir ona? NATO birlik içerisinde mi işte birine saldırırsa hepimiz onun arkasındayız. Ben pek sanmıyorum yani Türkiye saldırsa Fransa, Almanya, İngiltere bize asker ya da silah mı verecek? <laughs> Yani komedi esasında ama yapacak bir şey yok. Okullarda yaklaşık yarım milyon çocuğa daha fazla bedava yemek verilmeye başlayacak. Bu güzel bir şey. Bence bütün çocukların eşit olarak orada yemek parası alınmaması lazım ama politika bu şekilde. Müjdeli haber olarak verdikleri, Türkiye'de de veriyorlar böyle güzel haberler. Yeni hapishaneler yapacaklarmış. Yani <coughs> İngiltere şu anda e, yani özgürlükler ülkesi diyoruz ama tweetinden dolayı tutuklananlar sayısında Avrupa'da herhalde bir numarayız. Bunda dikkat edin. Yani attığınız tweetlere, söylediğiniz sözlere gerçekten dikkat edin İngiltere'de. Şey gibi değil. Ee, hani diğer ülkeler gibi değil. Ee, belediye evleri ve ucuz e, evler yapacağız diyorlar. Önümüzdeki on yıllar için. Çok güzel. Yani bayağı büyük bir para ayırıyorlar. on, otuz altı milyar pound gibi bir para ayırıyorlar ona. Benim merak ettiğim, yani esasında hükümetin de sözü verdiği bir buçuk milyon ev yapacağız sözü bir yerde güzel ama yani onu yapabilecek inşaatçıyı nereden bulacaklar? Bu yeni yasalarla ben harbi harbi düşünüyorum. Vardır bir bildikleri diyoruz. Dua ediyoruz. İnşallah yaparlar. Şey, ucuz afford edebileceğimiz evlerin sayısının artması birçok kişi için hoş olabilir. Ne kadar faydalı olur? Düzgün alışveriş yapmazsanız, planlı ev almazsanız bu size ne kadar fayda sağlar bir düşünün. Ee, yani evi alırken buranın yasalarını çok iyi bilerek almanız ve hayat tarzınızı bilerek ev almanız gerektiğini de asla unutmayın. Bu çok önemli bakın. Bu gerçekten çok önemli. Yoksa benim gibi ayvayı yersiniz. <laughs> Ee, immigration'lar için işin gerçeği bu senenin sonundan itibaren immigration otellerini kapatmak istiyorlar. iki bin yirmi dokuzdan sonra hiçbir şekilde olmayacak diyorlar. Bu ne demektir? Yani backlog dediğimiz eski zamanlardan kalan, e, bu uzun süredir otellerde kalan arkadaşlara da bir yerde iyi haber. Onlara da şey yapacaklar. Ne o? Yardım edecekler ve onlara da e, karar aşaması hızlı gelecek. Büyük ihtimalle birçoğuna olumlu sonuç gelecektir diye düşünüyorum. Umut ediyorum. Umarım o şekilde olur. Umduğumuz gibi arkadaşlarımız buraya kadar geldiler, çile çektiler. Yani en azından burada uzun yıllardır stresle yaşıyorlar. Onların sorunları da hallolmuş olur. <clears throat> Net Zero üzerinden gidiyorlar tekrardan. Nükleer platform, yani nükleer istasyon yapacağız diyorlar. Ee, Allah kolaylık versin. Yani ben nükleere karşıyım ama beni kim dinler, sizi kim dinler? Ee, birileri para kazanması lazım. Sonuçta hani söyledik ya, Rusya saldıracak, işte Amerika, NATO, NATO, hani bizleri korkutarak belli ölçülerde şey yapıyorlar. Askeriye silah tüccarlarına para kazandırmaya çalışıyorlar. Sonuçta bu kadar. Yani söyledikleri her şey hemen hemen bunlardan ibaret. Bizleri etkileyebilecek ne var? Ya bu kadar çok para veriyorlarsa o paranın bizden <laughs> alınması lazım. Bunu da unutmayın. Bu parayı nasıl alacaklar bizden? Ben onu merak ediyorum. Yani bu kadar böyle bonkör bir e, şey bugüne kadar yoktu. Yani David Cameron yok. Neydi bu şey? Blair'den sonra gelen e, başbakan, eski Maliye Bakanı. Onun yaptığı bir e, <coughs> çalışma vardı. Onun yani bir on yıl, on beş yıl önceki bir böyle bir bol kepçe dağıtımı vardı. Onun kadar büyük bir bütçe bu. Yani bu kadar büyük bir bütçeyi dağıtabilmeleri gerçekten, bu kadar büyük parayı nereden bulacaklar? Bu kadar borçlanmanın sonucunda nereye varacaklar? Merak ediyorum. Yani ekonomi altı ay önce çok kötüydü, bugün çok iyi diyorlarsa yani bir mucize oldu, bizim haberimiz yok yani. Biz Türk'üz, biz yemeyiz. Açık söylemek lazımsa yani hükümet ülke uçuyor diyor Türkiye'de de burada da. Ama defterler, hesaplar, bizim bankaya gittiğimizdeki paracıklarımız aynı şeyi söylemiyor. O yüzden ortada bir şeyler var. Bu kadar parayı harcayacaklar ve bu parayı nasıl harcayacaklar, nereye harcayacaklar ve bu parayı nasıl çıkaracaklar bizden? Bu çok önemli. Bunu görün. Görün ki anlayın. Yani neden cezalar artıyor, neden baskılar artıyor, neden H M R C bütün işletmelerin hesaplarını görmeye başlayacağız artık diyorlar. Çünkü bir şeyin farkındalar. Kaçan para miktarı çok fazla ve o kaçan para miktarını eğer cover yaptıkları takdirde bu ülkede kesin olan bir şey varsa, çok net olan bir şey varsa bu paraları rahatlıkla harcayabilirler. Yani bu ne demektir? Vergi kaçırıyorsanız abi tepenize yakında çok güzel şekilde binecekler. Dikkatli olun. Yani verginizi düzgün şekle sokun. Acayip düzgün şekle sokun. Çünkü artık dijital ortamlarda çok izleneceksiniz. Bu parayı ödeyebilmeleri için sizden para kaçırmanızı engelleyebilmeleri lazım. Bunu yüzde elli başarırlarsa zaten büyük bir sükses olur. Ve arkası da zaten çorap söküğü gibi gelir. Ve bunu yapacaklar gibi gözüküyor. Big Brother sizi çok iyi gözetleyecek. Umarım dediklerimden bir şey anlayabilmişsinizdir. Bu kadar çok parayı bize sunmaları, bizim toplumumuza aktarmaların karşılığında bu adamlar sizden istedikleri bir şey var. Abi verginizi ödeyeceksiniz. Yoksa ben sizden faiziyle, cezasıyla alacağım. Bunun kısacası bu. Bu hükümetin yapacağı iş budur baylar. Vergilerinizi alacak. Vergiyi toplayacak.
Bunu iyi görün. Lütfen hesaplarınızı perva yani on yıl önceki, beş yıl önceki gelenek alışkanlıklarınıza götürmeyin. Pervasızca gitmeyin. Çok detaylı gidin. Yani iş hesabınıza, personal hesabınızı, para aktarışlarınızı, bilmem nelerinizi gerçekten çok düzgün yapın. Yoksa bayram değil, seyran değil, enişten bizi niye habire öpüyor? Yu kucağına oturduğunuz zaman anlarsınız. İyi bakın kendinize. Gene de çok güzel bir bütçe. Yani bizler için uzun dönemde iyi olabilir. Sahtekarlara, dolandırıcılar için aynı şeyi söyleyemem. Vergi kaçıranlar için. Bunu da bilin. Görün.